Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Birinci bölümü bitirmiştik arkadaşlar. Geometri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölüme geçtik. Burada açı kenar bağıntıları var. Toplamda da 7 tane kazanımımız var. Bu köşe taşı sorularını ve ardından da altındaki sayfanın altındaki soruları da beraber çözüp konumuza devam edeceğiz. Tabi sonrasında bildiğiniz üzere tarama testi şöyle 4, 5, 6, 7 ve tarama testi geliyor. Açıkenar bağıntılarıyla ilgili. Ondan sonrasında konu testi var. Ve sonrasında ÖSYS, yani daha önce belli başlı yıllarda çıkmış sınav soruları arkadaşlar. Onları da çözüp sonrasında üçgenlere devam edeceğiz. Bu konu üçgenler testini ilgilendiriyor. Yani aslında açı kenar bağıntıları dediğimizde bir nevi üçgenlere giriş yapmış oluyoruz. Ki daha öncesinde de üçgenlere giriş yapmıştık. Üçgende açılar kısmını işlemiştik. Şimdi ise üçgende açı ve kenar bağıntılarını işleyeceğiz. Biraz soyut kavramlar gelebilir ama emin olun gerçekten de oldukça basit ve kolay kavranabilecek kısımlardır. Yani bunlardan pek fazla haz etmiyor olabilirsiniz. Bazıları çok iyi yapıyordur, bazıları da pek haz etmiyor olabilir ama gerçekten de basit diyebileceğimiz kısımlardan biridir. Şimdi giriş kısmına bir bakalım. Açıklamalı çözümümüze. Büyük açı, büyük kenar ilkesi demiş. Şimdi bir üçgende eğer ki açılardan herhangi ikisi veya üçü birbirine eşit değilse, yani ikizkenar veya eşkenar değil de çeşit kenar bir üçgen ise, mesela en büyük açı burada kim? 72 derece A açısı, en küçüğü 46 derece C açısı, ortanca da 62 derece. O zaman bak karşılarına birer harf verelim. A, B ve C kenarları. Burada en büyük açı kimse karşısındaki kenarda en büyük olacaktır. Yani buradaki en büyük kenarım A iken ikinci en büyük kenarım 62'nin karşısındaki B'dir. Ve üçüncü en büyük kenarım da, daha doğrusu en küçük kenarımız oluyor. O da C kenarıdır arkadaşlar. Bunları şöyle de ifade edebiliriz. BC, AC ve AB sıralaması vardır şeklinde ifade edebiliriz. Şuradaki kuralı bir okuyalım. Bir üçgende büyük açı karşısındaki kenar küçük açı karşısındaki kenardan daha uzundur. Evet. Biz buna kısaca büyük açı büyük kenar diyelim diye tabir etmişler. Evet, biz sorumuza bir geçelim önce. Zaten soruyu biraz inceledik. Çözümünü yaptık sayıları bir nevi ama biz yine de şöyle gösterelim arkadaşlar. Kalem seçimini hemen yaptım. 72, 62 daha 134 mi geldi? 180'den çıkarttık. Ne yapıyorum ben şu an? C'yi buluyorum tabii ki de. C açısını az önce bulmuştuk da 46 derece. Buraya gittim 46'yı yazdık. Şimdi bak, üçgenin kenar uzunlukları arasındaki doğru sıralama nedir? İster küçükten büyüğe, ister büyükten küçüğe sırala. Fark etmeyecektir. Ben küçükten büyüğe sıralayayım. Cevap tam tersi olacak ama AB en küçük kenarımızdır. Biz az önce harflendirmiştik ama burada da bu şekilde yapabiliriz. 62 geliyor 46'dan sonra. 62'nin karşısındaki de AC kenarıdır.
AC kenarı ve en büyükleri de 72'nin karşısındaki BC kenarıdır. Bu küçükten büyüğe sıralama. Eğer sen bunu büyükten küçüğe şıklarda görürsen şöyle yapacaksın. Tersten yazacaksın. Ve eşitsizliği de yön değiştireceksiniz. Sakın unutma ha, bak BC büyük tarafta. AC yine zaten ortada ve en küçük kısımda da AB vardır. Burayı anladıysak geçiyorum o zaman birinci soruya. Evet, şimdi ne vermiş, ne istiyor? ABC üçgeninde AB 6, 9, 7 yazılı zaten üzerine. Olduğuna göre üçgenin iç açıları arasındaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi en büyük açının karşısındaki de en uzun kenar değil miydi? Evet. Bu 6, 7, 9 en uzunu 9 olduğu için o zaman demek ki en büyük açı da B açısıdır. Şöyle tersten başlamış olduk. En küçük kenarda 6 olduğu için en küçüğü de zaten C kenarıdır. Bak en küçüğü ve en büyüğü buldun. Geriye kim kaldı? Zaten A kalacaktır. Doğru cevabım C, A, B, Edirne olmalıdır arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim. İkinci soru. ABC üçgeninde B açısının C açısından büyük olduğu verilmiş. AB'nin 6, AC'nin de x santimetre olduğu veriliyor. Şimdi buraya gidip B yazalım. Şöyle B. Burası da C zaten. Küçük harfle de yazabiliriz. Fark etmeyecektir. Ama biz yine de büyükle yazalım. Yine bir sorun oluşmasın. B'nin karşısındaki kenar, şimdi B açısı büyük yani C'den, C açısından. B'nin karşısındaki kenar X, C'nin karşısındaki kenar olan 6 santimetreden o zaman daha büyük olmalıdır. Buna göre X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri de 7 olacaktır arkadaşlar. Doğru cevabı D seçeneğidir. Bu arada bu soruda BC kenarıyla ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş ve sorulmamış. O yüzden orayı direkt pas geçiyoruz. Devam edelim. Bir kamyonun arkasının kasasının kapağı ok yönünde açıldığında kapak şekildeki gibi tam açılmadan yere temas edip takılıyor. Tamam. Bak kapak açılmadan temas etmiş, takılmış. Kapağın bağlantı noktasının yere uzaklığı 6 desimetre. Şurası 6 desimetre, yani buradan buraya olan uzaklık 6 desimetreymiş arkadaşlar. Olduğuna göre kapağın yüksekliğinin en küçük tam sayı değeri kaç desimetredir? X diyelim. Şimdi bak burası zaten yerle temas eden kısım dik açı olacağı için burası her halükarda dar açı olacaktır. Bak bu açı dar açı. Yani 90'dan küçük. Ben burayı bir harflendireyim. Elimizde hatta şöyle şekil çizelim bir tane. Elimizde şöyle bir üçgen oluştu arkadaşlar.
Şöyle bir saniye, evet. Burası dik açı dedik. Burası 6. Ben buraya A, buraya B, buraya da C dersem. Cevap zaten 7. Neden 7? Bura 6 ise burası 6'dan daha büyüktür. Neden? C mi daha büyük yoksa B mi? C açısı küçük. Çünkü dar açı, dar açılar nedir? 0 ile 90 derece arasındadır. Maksimum 89 olur. B de zaten dik açı 90 derece. Bu 90 derece, bu da 90'dan küçük. 90'dan küçük. O zaman C açısı daha küçük. C'nin karşısındaki kenar 6 da B'nin karşısı yani 90 derecenin karşısındaki X'ten daha küçük olmalıdır. Yani X burada daha büyük. O zaman X'e verebileceğimiz en küçük tam sayı değeri de 7 olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet. Geldim. Şimdi burada bakalım. Evet. Birinci köşe taşını bitirdik. Bir şöyle göz atalım. Aynen. 2.1'i bitirdik. Şimdi 2.2'ye geçiyoruz. Önce açıklamalı çözüme bakalım. Burada sadece çözüm yapılmış. Ben size burada bir konuyu anlatmaya çalışayım. Şimdi elimizde iki tane üçgen olduğunda bakın iki üçgenden birincisi bu olsun. Şöyle isimlendirelim. Bu da ikinci üçgen olsun. Sen önce birinci üçgenin kenarlarını kıyaslayacaksın. Yani küçükten büyüğe doğru. Daha sonrasında ikinci üçgenin kenarlarını küçükten büyüğe doğru kıyaslayacaksın. Şöyle düşün. İki sınıf var. Yani 12A, 12B gibi. 3 öğrenci var. 3 öğrenciyi boy sıralamasına göre kıyaslayacaksın. Küçükten büyüğe doğru sıralayacaksın. Atıyorum burada A, B, C gibi bir şeyler yazacağız. Burada X, Y, Z gibi. Şimdi sen burada C'nin mi daha büyük, Z'nin mi daha büyük olduğunu nasıl anlayacaksın? Z buralarda da varsa atıyorum B yerine Z geldiğini düşün. Hani Z ikinci sınıfın en uzunu iken birinci sınıfın ortancasıysa demek ki Z'den daha büyük birileri vardır gibi yorumlar üreteceğiz. Şimdi soru üzerinden bunu daha iyi gösterebiliriz. Devam ediyoruz. Soruya bakalım. Hemen şöyle biraz şekli büyütelim. Açıları yazmak daha kolay oluyor arkadaşlar. Evet. Kalemin ucunu da küçülttük mü? Evet. Şimdi pratik olalım. ABC ve ACD üçgenlerinde iç açılar verilmiştir. Şekildeki en uzun kenar. En uzun kenar bak. 50 derece ile 55 dereceyi toplarsan 105 mi yapar? Geriye 75 mi kalacak arkadaşlar? Evet. O zaman B açısı 75. Şimdi bu gibi sorularda yapılabilecek hataları da göstereceğim ben size az sonra. 60 ile de 56'yı topladığımızda diğer üçgene geçtik. 116. Geriye 50 bakayım pardon 64 derece kaldı değil mi? 64. Burası da 64 derece. Bir kontrol edeyim işlemleri. 180'den 116'yı çıkarttığımızda 4, 7'den 1 aynen 64 kaldı. Tamam. Şimdi o zaman bazı öğrenciler şu hatayı yapıyor. Bak buna çok dikkat et. Gidiyor burada 6 tane açı var ya. 6 açının en büyüğü kim? 75. O zaman diyor ki 75'in karşısındaki en uzundur. Hayır arkadaşlar, bu şekilde yapamazsınız. Sen kendi sınıfının en uzunu olabilirsin ama diğer sınıftan belki de senden daha uzunları da olabilir, değil mi? O yüzden Şöyle yapmamız lazım. Şimdi bizim ilk başta buraya birinci üçgen diyelim. Buraya da ikinci üçgen diyelim. Önce birinci üçgenin daha sonrasında da ikinci üçgenin açılarını kıyaslayacağız. Şimdi sadece buraya bakıyoruz. Birinci üçgene. En küçük kenarımız. En küçük kenarımız. Hangi açı arkadaşlar? En küçük kenar. En küçük kenar 56 olduğu için 56'nın karşısına B değil mi? Daha sonrasında 60, 60'ın karşısına E diyeceğiz. Ve daha sonrasında da 64'ün karşısına D. Şimdi bunları kıyasladık mı? Kıyasladık. Şimdi ise yani küçük açının karşısına küçük kenar, büyük açının karşısına büyük kenar diyerekten bu şekilde kıyasladık. Daha sonrasında ikinci üçgene geçeceğiz. Şimdi ikinci üçgende yine en küçük açının karşısında kim var? A. O zaman burada A en küçükleri iken 55'in karşısı C ortanca kenar ve daha sonrasında 75'in karşısındaki B kenarıdır. Şimdi arkadaşlar iki üçgeni kıyasladık. Şimdi bu ikisini harmanlamam lazım. Bak şimdi bana söyler misin burada? Sence en uzun birincideki en uzun D, ikincideki en uzun B. B mi daha uzun D mi? Bak iyi izle. Eğer cevaba B dersen B kenarı birincinin en kısası. B'den daha uzun E var. Hatta ondan daha uzun kim var? D var. Yani ben burada o zaman en uzun kenarı kimi seçmem gerekir? D kenarı. O halde en uzun kenarımız birinci üçgenden geldi. Yani en uzun kenar D kenarı olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız CD kenarı olacak yani. Evet, devam edelim. <clears throat> Çözümü zaten yaptık. Şimdi geldim buradaki birinci soruya. Hemen şöyle açıları toplayalım. 70, 60 daha 130, buraya 50 derece kalacak. 40 ile 80'i toplarsan 120, buraya da 60 derece kalacak. Şimdi ben bunları harflendireyim hemen şöyle. Hatta şuraya A diyeyim, buraya B diyeyim, buraya C diyelim. Hani sırayla kaybetmeyelim. Buraya D, buraya da E kenarı demiş olalım. Şimdi birinci üçgen burası, ikinci üçgen de burası olsun arkadaşlar. Önce bana birinci üçgenin kenarlarını kıyaslayın. En küçük açı 40 olduğu için karşısında A var. Küçüktür. 60'ın karşısında C var ve 80 derecenin karşısında B var. Anlaştık mı? Tamam. İkinci üçgene geçtik. İkinci üçgende en küçük açı 70, 60, 50. Tabii ki de 50. 50'nin karşısında B var. Daha sonrasında 60, 60'ın karşısına D demişiz.
Ve en büyük de 70'in karşısı olan E kenarıdır. Benden bu sefer neyi istiyor? En kısa. Bak hani diğer soruya takılı kalma. Orada en uzun istiyorsa burada da direkt kafa en uzuna gitmesin. Biraz uyanık olalım. Şimdi A mı daha kısa, B mi? Bak B daha kısa dersen B'den daha küçükleri de var. C, C'nin daha kısası A. O zaman A mı B mi? Tabii ki de A kenarı en kısadır. O halde doğru yaptık mı? Evet. Şimdi şöyle yapalım mı? Bakın ben bunlara mesela hani küçük sayılar vereyim. Sen 4, sen de atıyorum kaç ol? 5, sen de 6. Bu 6 iken 7, 8. Şimdi söyler misiniz arkadaşlar, B'ye 6 düşmüş. C 5 iken A'da 4. En küçüğü hangisi? Tabii ki de A kenarı. Şimdi biz isimlendirdik ya. A kenarı aslında hangi kenar oluyor? BC kenarıdır. O yüzden doğru cevabım Bursa olmalıdır. Basit değil mi? Yani aslında iki kenarı, iki üçgeni harmanladığımızda, birbirleriyle kıyasladığımızda gerçekten işler oldukça basit yürüyor. Geldik yine benzer tarzda bir soruya daha. ABC ve ACD üçgenleri bazı iç açıları verilmiş. Hemen toplayalım. Şimdi 65, 75 daha 140, buraya da 40 derece kalacaktır. Buradaki açıyla, bak buradaki açıyla tek nokta koydum buraya. Buradaki tek çizgi koyuyorum buraya da, bunları vermemiş. Şimdi arkadaşlar burası 110 ya, bu A açısı burada B açısı ya da şöyle farklı harf vereyim. X ve Y kullanayım buraya. X ve Y açıları zaten ikisinin toplamı 70 derece değil midir? Çünkü buraya 110 derece vermişler. İkisinin toplamı 70. Belki bu 50'ye 20'dir değil mi? Belki bak 69'a 1 bile olabilir. Tabii saçma biraz ama biliyorum olabilir. Belki bura 30, bura 40 da, yani Y daha büyük de olabilir. X daha büyük de olabilir. Orayı bilemiyoruz. Ama siz şimdi buna birinci, buna ikinci üçgen dediğimizde yine aynı şekilde bana ikinci üçgende şöyle birinci üçgen ve ikinci üçgen diye yazalım. İkinci üçgende en uzun kenarın hangisi olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz. Önce birinci üçgenden başlayalım. Şöyle A, B, C, D ve E. Tamam bak şimdi birinci üçgenden başlayalım kolaydan. 40 derecenin karşısında en kısa C, 65 derecenin karşısındaki B ve sonrasında 75'in karşısındaki A kenarı. Küçükten büyüğe sıralama bu şekilde. İkinciye geldiğinde ise önce bana en uzunu söyle dediğimde bak neyi söylersin? Şimdi X zaten maksimum kaç olabilir? 69. Şimdi 69 mu daha büyük, 110 mu? Tabii ki de 110. 110'un karşısındaki B en büyükleridir. Daha sonrasında ister D daha büyük olsun ister E. Fark etmez. Ya D küçük E daha büyük ya da E daha küçük D daha büyük ama her türlü B bunlardan daha daha büyüktür. Burada anlaştıysak şimdi siz bana o zaman en uzun kenarı söyleyin dediğimde buradaki B İkinci sınıfın en uzun kenarı iken, yani ikinci üçgenin, buradaki B birinci üçgenin ortanca kenarıymış. Demek ki ondan daha büyüğü de var. Ondan daha büyüğü hangisidir arkadaşlar? A kenarı. A kenarı nasıl isimlendirilir? BC olarak isimlendirileceği için doğru cevap yine Bursa olacaktır. Evet, geldim üçüncü soruya. Sanırım bu, evet, bu son sorumuz 2.2'nin. Devam ediyoruz. ABC üçgeni biçimdeki karton D doğrusu boyunca katlandığında B noktasının görüntüsü B üssü. AC kenarı üzerine geliyor. Bak B AC'nin üzerine gelmiş. Tamam. Şekli inceledik. 30, pardon, bura 30, bura 70. 100 mü yaptı? Geriye ne kaldı? 80 derece kaldı ki toplamı 180 olsun. O zaman arkadaşlar şimdi ben bu katlanmış şekli biraz şöyle uzatıp açmak istiyorum. Şöyle, evet. Burayı düz düşünün. Burası bizim eski B köşemiz değil miydi? Evet. Şimdi bak iyi izle. Burayı katladığında yani sen bu üçgeni katladığında buraya gelmedi mi? Şuraya gelmiş olmayacak mı? Evet. Hemen şurayı bir saniye şöyle geri alalım. Aynen şu çizdiklerimi çok fazla gitti. Şurası B köşesiydi. Bak bu üçgen buraya katlandığı için bu açıyla bu açı birbirine eşittir. Anlatabildim mi? Burayı biz az önce 80 derece bulmamış mıydık? 80 derecenin o zaman iki eş parçaya bölerek bunları 40-40 paylaştırman gerekiyor. Hemfikir miyiz? Tamam. Şimdi arkadaşlar AB kenarı AB üssü olarak geçti. Değil mi? Ve daha sonrasında burası 70, burası da 30 dereceydi. Şimdi aşağıdakilerden hangileri doğrudur diye soruyor. AK ile AB üssünü kıyaslayacağız. AK kenarı mı daha büyüktür? AB üssü kenarı mı daha büyüktür? Ona şöyle bakabiliriz. Bak şimdi. Buna 70 dediysem burada 70. Bura 40, 70. Ne etti arkadaşlar? 110 derece. Yani şuradan yola çıkalım. Şuradan yola çıkalım. Hemen üzerinde rahat çizim yapabileceğimiz üst taraf. Şimdi buralar 40'a 40 paylaştılar ya hani. 40, 40. Şimdi 40 ile 30'u toplarsan ne geldi? 70. O zaman 2 iç bir dışa eşittir 70 diyeceksin buraya da. Bak şimdi o zaman burada 70 ise aslında sen bunun 70, B ve K açılarının 70 olduğunu biliyorsan bu kenar ile buradaki kenarın artık ikiz kenarlıktan dolayı birbirine eşit olduğunu söyleyebilirsin. Zaten AB kenarı AB üssü olarak bu tarafa geçmemiş miydi? Geçmişti. Şimdi bak bakayım AK kenarıyla AB üssü kenarı birbirine eşit oldu mu? Oldu. Birincisi kesinlikle doğrudur. Gelelim ikinci öncüle. B üssüyle K, yani şuradaki kenar, şöyle kırmızıyı alayım hemen. Şuradaki kenar B üssü K kenarı, B üssü C kenarı. Bak buraya.
Hangisi daha uzun? Bakalım. Buraya 70 ise aynı şekilde burada 70. 70, 70, 140, burada 40 derece düşer. 40'ın karşısındaki B üssü C, B üssü C büyüktür. Kimden? 30'un karşısındaki KB üssünden. Ya da B üssü K diyelim. Bakalım doğru mu? B üssü K kenarı küçüktür B üssü C kenarından. Bu da doğru arkadaşlar. Şimdi geldik. Buraları artık sileyim mi ya da anlarsınız diye düşünüyorum. KC. KC burası. AB üssü. AB üssü de burasıymış. Şimdi acaba bunlar doğru mu? Bakalım. Burası kaç derece? 110 değil mi? Burada 70 derece. Bak normal şartlarda 70'in küçük 110'un büyük olduğunu biliyorsun. Ama KC kenarı AB üssü kenarıyla kıyaslanamaz. Sebebi ise iki üçgen arasında herhangi bir bağlantı yok arkadaşlar. Ve burada zaten AB üssü kenarının daha küçük olması gerekiyor. Buradaki kenar daha küçük, buradaki kenarın da daha büyük olması lazım ki doğru olsun. Evet, böylece üçüncüye yanlış demiş olduk. Yani cevabım 1 ve 2 C seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Evet, geldik şimdi köşe taşı. Buraya geçmeyelim. Burada üçgen eşitsizliği var. Bunu bir sonraki videoya bırakalım arkadaşlar. Evet, böylece açı kenar bağıntılarına da giriş yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar bir de sizden şunları rica edeceğim. Bu videoyu sonuna kadar izler misiniz bilmiyorum ama izlemiş misinizdir. Eğer beni izleyen ya da beni dinleyen şu an varsa kanalımda diğer soru bankalarının videoları da var. Bunları arkadaşlarınızla ya da sosyal medyada paylaşırsanız sizler sayesinde daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Ve geometri serimize ilerleyen zamanlarda, yani şöyle dönemin ortalarından sonra veya şöyle ikinci dönemin başlarına yakın ya da ara tatillerde belirleyeceğimiz bir kitaptan bazı belli başlı zor diyebileceğimiz kaynaklarda çözmeyi düşünüyorum. Bunları yorumlar kısmından belirtirseniz, hocam özellikle şu kitabın çözümlerini yaparsanız çok iyi olur derseniz sizlere daha iyi faydalı olmak için aslında bunu söylüyorum. Yorumlar kısmından bunu belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Evet, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.